Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videom olarak minişlerle oynayacağım. Hadi başlayalım. Çocuklar, çocuklar, hadi gelin artık. Geliyoruz anne. Ben geldim. Ben de geldim. Ben de geldim. Kardeşim hadi sen de gel. Go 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 go. Kim oyuncağı dışarı çıkartmıştı? Pamuk, ay Pati. <laughs> Ben de geldim. Sarı kız nerede? Ben de buradayım. Yemek yemeyeceğiz mi? Benim karnım çok acıktı. Hadi gelin bakalım sofraya geçelim. Ellerimizi yıkayalım da. Burada yıkıyorduk. Ay, şaşırdım ya nerede yıkadığımızı. Buradaki çeşmede yıkıyorduk. Böyle döndürüyorduk bunu. İçinde de eşyalarımız var. Fış! Herkes elini yıkadı. Hadi. Geçelim oturalım şöyle. Ben buraya geçeyim. Benim boyum yetişmiyor. Bu yetişmeyenler koltuğa geçsin o zaman. Evet. Sen de koltuğa geç bakalım. Pati sen şu oyuncağı yerine koy da öyle geç. Peki. Hı. Koyayım şuraya. Evet. Şimdi de geçeyim. Ben de şöyle. Hı. Siz üçünüz de aynı yaşlardaydınız değil mi? Evet. Ama ben onlarla aynı yaşta değilim. Bir yaş büyüğüm. Evet, bir yaş büyüktün sen. Hı, tamam. Ben nereye geçsem? Go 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 go. Ay, pardon arkadaşlar. Go go. Seni uyku saatin, gel bakalım. Şimdilik burada yat.
Neyse ben şu köşeye geçeyim. Ben de buraya geçeyim. Ay burası uyku yeriydi. Ben buraya. Çocuklar siz karnınızı doyurun. Ben aç değilim. Ben Pamuk'la ilgileneyim. O zaman biz yemeklerimizi yiyelim. Yemek yedikten sonra. Arkadaşlar bunlar yediği yemekler. Pardon. Hı. Oo, çok güzel doyduk. Evet. Neyse. Hadi şimdi yatalım. Yarın yine oyuncaklarla falan oynarız. Yarın dışarıda çıkacağız. Evet. Ablamla çıkacağız dışarı. Çünkü annemin yarın temizlik günü. Neyse. Hadi uyuyalım artık. Ben geçeyim şöyle. Anne senin yatağın burası değil. Doğru. Ama Pamuk burada yatıyor. O doğru işte. Ben şu koltukta uyuyordum. Evet. Ben de yatağıma geçeyim. Ben Pamuk'un yanındayım. Ben de burada yatıyorum. Benim yatağım burası. Benim yatağım burası. Kardeşim de benim yanımda yatıyor. Evet. Şöyle geçeyim. Şimdi ay pardon kardeşim. Biz böyle yatıyorduk pati patiye. Evet. Pati patiye yatıyoruz. Biz de ikimiz yatıyoruz. Hadi gel yatalım. Tamam. Uyuyup uyandıktan sonra. Aa, annem yine erken uyanıp bize kahvaltıyı hazırlamış. Bakayım. Aa, evet. Neyse. Şöyle koyayım. İşte oldu. Peki annem nerede? Hah, buradaymış. Neredeydi bu fırça? Hı, buradaymış. Arkadaşlar bu düşerse bu çok fazla düşüyor da o yüzden şöyle dursun. Hı, tamam. Devam edelim. Neyse ben birazcık su içeceğim.
Çocuklar, sizin saatten haberiniz var mı? Ben sabah 7'de kalktım. Siz ise saat 12'de. Ne? 12'de mi? Hadi. Zaten temizliği çok geçe bıraktım. Uyuduğunuz için hemen bir şeyler atıştırıp çıkın. Tamam ya, tamam. Ne güzel uyuyorduk. Akşama kadar uyusaydık iyi olurdu. Çocuklar ya, ne akşama kadar uyuması? Sabah erkenden kalktım. Akşama doğru güzel güzel oyunlarınızı oynayın. Hem daha dinç olursunuz. Biz aç değiliz. <laughs> Peki o zaman hadi dışarı çıkın. Bahçede oynayın. Ama bekle. Pati, kömür, sizin kulak ağrılarınız vardı. Her zaman şapkanızı giyerek dışarı çıkmanız gerekiyordu. Ben şapkaları getiririm. Hı, işte bu benimki. Ay, bu kardeşiminkisi, bu da benimkisi. Evet. Benim de tokamı verebilir miydin? Tabii ki. Evet. Ben şimdi kendi şapkamı giyeyim. Ben de kendi şapkamı. Ben de tokamı takayım hemen. Ay, toka çok zor takılıyordu. Neyse takayım. İşte ben de kendi tokamı taktım. Neyse hadi aşağı inelim artık. Asansörle. Ben niye iniyorsam ben temizlik yapacağım. Herkes indikten sonra. Evet, hepimiz indik değil mi? Evet, indik. Tamam o zaman bahçede birazcık oyun oynayalım, koşturalım. Bahçede birazcık karanlıkmış. Neyse, bahçede böyle yerler vardı. Buralara da yatabiliriz, tırmanabiliriz, çıkabiliriz. Neyse. Boncuk, boncuk. Efendim abla. Ben birazcık şurada kestireceğim. Sen çocuklara bak, tamam mı? Onların arasından en büyüğü sensin çünkü. Tamam abla.
Çocuklar, çocuklar. Ablam birazcık uyuyacakmış. Sakın yaramazlık yapmayalım, olur mu? Olur. Ben birazcık şurada çimenlerde dolaşacağım. Ay, çimenler buradaydı. Ben de o zaman buradaki taşları falan toplayayım. Taş toplamayı seviyorum. Abla, Boncuk abla, ben de seninle geliyorum. Tamam sarı kız. Çikolata olmadan olur muymuş? Üçümüz beraber taş toplayalım o zaman. Gel bakalım Pamuk. Beraber biz de oyun oynayalım şurada. Tamam. 10 dakika sonra hepimiz yerlerimizi değiştirelim. Tamam mı? Tamam. Oh be, sonunda. Şuraları temizleyeyim hemen. Ya keşke bir tane elektrikli süpürgemiz olsaydı. Hemen çek çek çektik bitecektik işte. Bu süpürgenin ucu da sürekli çıkıyor. Heh, işte taktım. Tamam, temizliğimizi yapalım şimdi. Hı. Temizle, temizle. Oraları temizle, buraları temizle. Her yeri temizle. Halının altını unutma. Halıyı da temizle. Oraları, buraları, şuraları da temizle. Çocuklar yaramazlık yapmadınız değil mi? Aa, ablam uyanmış. İyi de biz yerlerimizi değiştirecektik 10 dakika sonra. Biz buraya çıktığımızda saat 1:20, ay 12:45'te. Bakalım şimdi saat kaç? Benim tokam elektronik. Onda yazıyor. Bakalım şimdi saat. 10 dakika geçmiş sadece. Yani sizin de şimdi değiştirmeniz lazım şeyleri. Peki o zaman.
Ben çok az uyumuşum yani. Zaten bugün çok uyuduk. O kadar da fazla uyumamı düşünmezdim zaten. Böyle 1 saat, 2 saat, yarım saat falan. Evet yani. Neyse hadi yerlerimizi değiştirelim. 3 kişi çimenlere, 3 kişi buraya. Ben ne olacağım peki? Biz 7 kişiyiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ben uyuyordum. Abla o zaman sen de pamuğa bakarsın. Olur mu? Olur. Siz istediğiniz gibi oynayın. Gel Pamuk. Ben taş toplamaya geçiyorum. Ben de o zaman biz de bu tarafa geçelim hadi. Peki. Oh be, sonunda her yeri temizledim. Neyse şu dolaba bakayım be. Aa, çocuklar topunu almayı unutmuş. Onlara ben topunu vereyim asansörle. Viyup. Viyup. Çocuklar çocuklar, top oynamak istersiniz diye topunuzu getirdim. Teşekkürler anne. <sighs> Daha çok fazla yer var. Şu kiri de yıllardır ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor. Ne bu ya? <sighs> Neyse. Benim temizliğim bitti. Çocuklar dışarıda oynarken bari birazcık yatayım uzanayım. Çocuklar varken hiç böyle güzelce dinlenemiyordum. Dinlendikten sonra. Anne, anne, hadi uyan artık. Uyanma, iyi de daha yeni uyudum. Saat kaç? 12 mi? Siz 12'ye kadar dışarıda mıydınız? Evet anne, dışarıdaydık. Akşam olmadığını fark etmemişiz. Ondan sonra ablam çok vakit geçtiğini anlayıp elektronik tokasına baktı ve oradan saatin 12 olduğunu anladık. Yani tam 5 saattir uyuyorsun. Ne 5 saat mi? Neyse ki temizliği bitirmiştim. Ödevler? <gasps> Biz ödevleri unuttuk. Neyse hemen yaparız. Evet. Hadi. O zaman ödevlerin başına.
Hı. Gelin. Tamam. Ama burası hepimize çok küçük. Evet. Hepimiz yarım saat yapıp 20 dakika mola verelim. Olur. Herkes kitaplarını, kalemlerini alsın. Ben bu kitaptan çalışayım. Herkes de başka köşede olsun. Ben bu mor kitaptan çalışacağım. Ben pembe kitaptan. Ben neydi bu kitabın adı ya? Yapışkanlık. Ay, Pul dersleri kitabından. Ben Erişi kitabından. Ay, ben kitabımı seçmedim. Hemen seçeyim. Ben de bir defterden çalışacağım. Biliyorsunuz ki ben resim kursuna gidiyordum. Resim kitabı bu yüzden. Tamam. Yarım saat. Yarım saat sonra. Aa, neredeyse yarım saati geçmek üzere. Biz bu kadar mı uzun zamandır ödev yapıyoruz? Ben bir bakayım saate. Şöyle şuradan. Aa, saat 1 olmuş. 1'e kadar ödev yapıyormuşuz. Evet çocuklar, 1'e kadar ödev yapıyordunuz. Hadi uyuyun artık. Tamam. Bunları toplayalım da. Evet. Koyalım bakalım. Hepsini. Pul dersler kitabı nerede? Burada, burada. Evet. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İlk videomun sonu. Görüşmek üzere. Görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar bir de size minişlerimi tanıtmak istiyorum. Hemen tanıtayım.
Adı Sarı Kız. Bunun adı da Sarıca. Bu kömür. Zaten bazılarının ismini videoda duydunuz. Boncuk, çikolata, pamuk, pati. Başka var mıydı? Heh, bir de karamel. Görüşmek üzere.